Hamza! Bıraksana abicim artık şu silah. Ya siliyorum çavuşum. Silme abicim, müptela mısın lan sen buna? Yok da temiz olsun tamam mı? Saat gibi çalışsın. Çattık ya, Allah Allah! Ya beyler, bırakın bu işleri de iki muhabbet edelim ya. Ha ne böyle herkes gömüldü kendi dünyasına? Ne bakıyorsun lan? Yasak mı? Dingil. Mahmut, Mahmut. Ya bulaşma şu adama rica ediyorum. Gözünü yanayım lütfen ya. Bak gözünü yanayım dedim. Fatih. Fatih dedi mi kardeşim senin adın? Ha. Kardeşim sen de biraz sakin ol. Azıtacağım vakit gelecek. Merak etme yani. Dikkat! Gel çocuklar. Herkes dolabının başına esas duracak. Hapşt! Müsaadenizle Sayın Balık. Estağfurullah komutanım. Ula. Bunlar ekmek kırığı mı Kemil? Ee, şey komutanım, demek ki dolabı benden önce kullan... Hat! Ula manyak tombalı. Fare basar ula burayı. Ula ne pis boğaz adamsın sen ya. Kaldır ula şunları. Emredersiniz komutanım. Bu fırsatını bulsa bizi de yarasın benim ya. Yasak yayın var mı Sait? O ne komutanım? Başavuşum, Sait temiz. Mahmut. Dolabımıza hoş geldiniz komutanım. Efendim Mahmut, anlamadım? Nizami muntazamlara uygun bir dolap komutanım. Muharrem. Vay babalar. Bu yasak değil mi ya? Bu komutan, Neşet Baba yasak Değil mi? Ama büyük adam bir hastayım benim ya. Ve... Be. Kalsın, kalsın. Senin adın neydi ula bakaya? Murat Göktürk, İstanbul Emret Komutanım. Aydınlı değil miydin ulan sen? Doğum yeri ve şube İstanbul komutan. Ee, geç bakalım. Aha, bunlar ne ula? Kitap komutan. Yapma ya, onu görüyoruz. Kitap da içeriğine ne, yazıyor, faydalı mı, zararlı mı, nedir, neyin nesidir? Budala, Burada bu da. Gözüm üzerinde ola bakaya. Ukalalık etme ba. Kitap ne değil Felsefen ne diyor? Bu ne ula? Ne felsefe felsefen ne diyor? Anlamadım komutanım. Nasıl anlamadın? Kitabın üstüne yazıyor ya. Felsefe ne diyor diye burada. Komutanım, bu bayağı büyük bir soru komutanım. He. Büyük soru. Bu ne oğlum böyle sapık sapık kitaplar ya, Budala, Firavun İmanı? Tövbe tövbe. Nexus. Bu ne bu Nexus. Bileksus. Aha! Asleman'ın madeni buldum. Seksus. Ayıp kitaplar buradaki. Bu ne ola? Ne? Nedir bu? Komutanım, o kitabın adı. Yani Miller'ın bir üçlemesi. Tek yedirme ulan Miller'ını bana. Dubelü seksüs yazıyor ya. Yaktım ulan seni bakaya. Kaç kendine.